Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Modelimiz var ama modelimize başlamadan önce biliyorsunuz ki Türkiye'nin bir acı haberi var. Elazığ ve Malatya, yani Türkiye'nin birçok iline etkisini gösterdi ama özellikle Elazığ ve Malatya'da olan depremimizde gerçekten çok büyük acılarımız, çok büyük kayıplarımız var. Rabbim ölenlerin başı sağ olsun, mekanları cennet olsun. Kalanların ise Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Rabbim sabırlar versin diliyorum. Allah'ım bir daha böyle bir acı hiçbir ülkemizin, memleketimizin hiçbir ilinde, hiçbir yerinde yaşatmasın. Daha önce de büyük bir yine İstanbul, İzmit depreminde aynı acıyı yaşadık ve üzerine sanki şu an tekrar aynısını yaşar gibi olduk. Rabbim beterinden korusun diyorum. Bir daha böyle acılar yaşatmasın, ülkemi korusun. Söylemek istediklerim bu kadar. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. İnşallah bir daha böyle bir acı yaşamayız. Kalanlara, şu an hastanelerde tedavi gören, depremden kurtulan, çok şükür ki kurtulan yaralı insanlarımıza, yaralı dostlarımıza Rabbim şifalarını versin. Ölenlerin ise başı sağ olsun diyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz. İnşallah bir daha böyle bir şey yaşamayız ve en kısa zamanda normal hayatlarına dönmesi için elimizden ne geliyorsa Türk halkı olarak yapmaya hazırız diyoruz. İnşallah bir daha böyle acılar yaşamayız diyorum ve modelimize başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, zor bir gündeyiz ama çoğu arkadaşımız bu işlerden hani para kazanıyorlar, evine ekmek götürüyorlar, harçlıklarını çıkarıyorlar, mutfak masraflarına destek de oluyorlar. O yüzden hani mecburen paylaşmak zorundayız ki yeni modeller, yeni fikirler oluşsun. Çoğu arkadaşımız sipariş alıyor. O yüzden de mecburen yine işimize devam ediyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla ne kadar yapabilirsek elimizden geldiği kadarıyla da devam etmeye çalışıyoruz. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun hepimizin diyoruz arkadaşlar. Şimdi güzel bir yine modelimiz var. Hoş bir tığ oyası, böyle minik minik çiçekleri olan, yani artık hani dağılmış durumdayım. Şu an çok fazla cümlede kuramıyorum, toparlayamıyorum ama modelimiz bu şekilde. Şöyle bir ekranı netleştirebilirsem modeli sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar, çok fazla da bekletmeyeceğim sizleri. Hemen modelimizin yapımına geçmek istiyorum. İnşallah aklım kafamı toparlayıp düzgün bir biçimde, güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere.
<coughs> Önce alt yeşil kısmını başlıyoruz arkadaşlar. Kipriklerini yapıyoruz. Daha sonra da üzerine modelimizi kurarak devam edip gidiyoruz. Yazmamıza ilk başlar gibi tığımıza ipimizi sabitledik. Yazmamızın ilk tığ battısından girip 1, 2, 3 tane zincir çektik. Tığımıza ipimizi bir kere aldık. Yandaki tığ battığımıza girip 2, 2 olarak çıktık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip yaptığımız aradan girdik. Sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2, 4, 5 tane, sanırım burada da 2, 4, evet 5 tane ara mesafesi bıraktım arkadaşlar. Ben sizler istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Ben model yan yana dursun diye 5 tane bıraktım. Şimdi hemen bir tane örümcek yapıyoruz. Bunu ne çok büyük ne de çok küçük yapacağız arkadaşlar. Örümceğimizi yaptıktan sonra şöyle yazmamızın tersini döndürüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Örümceğimi kapattım. Hemen ilk noktadan girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Şimdi buna örümceğimiz dönmesin diye bu şekilde yaptık. Şimdi bir tane zincir çekmiştik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yuvama girdim. Kapattım. Buraya 5 zincirle küçük bir yuva yaptık arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. Yapmış olduğumuz bu dörtlü trabzanımızın içerisine 6 tane sık iğne yaparak tekrar yuvamıza geri döneceğiz. 4, 5, 6, yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bu birinci yaprağımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaprağımız demişim, birinci dalımız oldu arkadaşlar. <coughs> 5 tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. Buraya da küçük bir yuva yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. <coughs> Girdim aynı yuvadan. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında yine en son yaptığımız dörtlü trabzanımızın üzerine 6 tane sık iğne yaparak tekrar yuvamıza geri döneceğiz. 3, 4, 5, 6, yedincisine aynı tığ battığımdan girdim, kapattım.
Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvadan girdim, kapattım. Bak şu şekilde 2 tane dal, her dalın arasına da beşer zincirle yuvamızı yaptık. Şimdi şu örümceğimizi kapattığımız yerden tekrar girip sık iğne ile tamamladım. Tekrar örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıma girdim. 2, 2 olarak çıktım. Şimdi modelimizi kuracağımız alt yeşil dal kısmı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Tekrar yine 4 zincir çektim. Ara mesafesinde yapacağımız kiprik sayısını kendiniz ayarlarsınız istediğiniz kadar. Tekrar kiprik yaparak devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Yandaki tığ battıma girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde yine devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben 5 tane bıraktım. 6 ya da 7 tane de bırakırsanız bu model için gayet güzel olur. Hemen şu ipimi de yakacağım. Ve tamamlamış olduk. Bakın şu şekilde yuvamızı yaptık. Başlamadan şöyle bir göstermek istiyorum ben sizlere. <coughs> Ben iki renk kullandım. Pembe ve mavi kullandım. Aslında elimde olsaydı şu mürdüm de çok güzeldi ama şu ipten yoktu. Bunu da kullanmak isterdim bu modelde. Çünkü şeker oyası olduğu için böyle rengarenk olmasını tercih ederdim ama şu pembe ile mavimi kullandım. Mürdümüm mevcut olmadığı için yine mavi ile sizlerle devam edeceğiz. Şöyle hemen tığıma ipimi sabitliyorum, renkli ipimi. İlk baştan şurada ilk başlarken bir 5 tane zincirle yuva yapmıştık. Girdim, kapattım. Birazcık yakınlaştırmak istiyorum. Girdim, kapattım, sabitleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üçlü trabzanla minik bir yuva yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim. Kapattım. Tepesine küçük bir kiprik yaptık. Bir zincir çektim. Şimdi artık şu yaprağı katlamak istiyorum yeşille. Yapmış olduğum yaprağı katlayacağım. Hem daha net gözüksün hem de daha kolay yapabilmemiz için. <coughs> Şimdi tığımda bir tane ilmeğim var arkadaşlar. Bir tane tığıma ip toparlayamadım. Tığıma bir kere ipimi aldım.
Şu yapmış olduğum üçlü trabzanımdan girdim, ilmek aldım. 2 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmek aldım, 3 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmek aldım, 4 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmek aldım, 5 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmek aldım, 6 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmeğimi aldım, 7 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmeğimi aldım, 8 oldu. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvadan ilmeğimi aldım, 9 oldu. Tekrar tığımıza ipimizi aldık. Girdim yuvadan ilmeğimi aldım, 10 oldu. Tekrar tığımıza ipimizi aldık. Bir de yeşil yuvamıza ilk başladığımız yuvamdan girdim. İlmeğimi aldım. Bu da 11 oldu. Şöyle sıkı bir şekilde tığımın üzerine 11 tane ilmek aldım. Şimdi bu ilmeği çekerken şu parmağınızla şu ipi tutun arkadaşlar. Daha sonra bırakacağız ama direkt böyle çekerseniz çok zorlanırsınız. İpiniz tığınıza takılabilir. O yüzden şöyle şu ipi tutun elinizle. Şöyle hafif tığı döndürerek çektim. Bakın çıkardım. Ve elimde tutmuş olduğum ipimi bıraktım. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En son yaptım, bakın şöyle göstereyim. En son ilk başta yaptığım şuradaki sık iğnemden girdim. Kapattım. Bir tane de bu tarafına kiprik yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yeşil yuvama girdim. Kapattım. Bu kadar basit bakın arkadaşlar. Birinci motifimizi tamamlamış olduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu arada dalımız vardı. Onu şöyle öne kıvırın. Dalımızın arka kısmından bir sonraki 5 zincirle yaptığımız yuvaya geçtik. Bakın şöyle açtığımız zaman 3 zincirimiz arkada kalıyor, gözükmüyor. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım. Minik bir tepeye kiprik yaptık. Bir zincir çektim. Tığım ipimde, tığımdaki ilmeğimle beraber bir kere de tığımın üzerine aldım. Bu bir oldu. Girdim yuvama. Şunu şöyle katlarsam daha güzel olur. İlmeğimi aldım 2. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım 3. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım 4. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım 5. Tığıma ipimi aldım. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım 6.
Girdim, ilmeğimi aldım. 7, 8, 9, 10. Son kez tığımızı ipimizi alıp bir de yeşil yuvamıza girip oradan ilmeğimizi alıp sabitledik. Şöyle parmağımla tutuyorum. Bakın yavaşça tığımı döndürerek çektim. Parmağımla tuttuğum ipimi de bıraktım. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İlk başta yaptığımız <coughs> sık iğneden girdim. Kapattım. Bu tarafa da bir kiprik yapmış oldum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yeşil yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. İkinci model motifimizi de bu şekilde tamamladık. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Şu dalımı ön kısmına katlıyorum. Arka kısmından köşedeki son yuvama girdim, sabitledim. Bak yaprağımızı kaldırdığımızda arkada kalıyor. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı işlemi de yine burada yaparak devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tığıma ipimi aldım. Bir de yuvamdan aldım. 11. Şöyle tuttum. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Oyanın yapılışı gayet basit arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar yeşil yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane de zincir çektim. Artık ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, iplerimi temizledim ben, kopardım. Çakmakla da uçlarını yaktım, düzelttim. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Bakın bunu renk renkte yaparsanız, böyle çok renkli yazmanız elinizde mevcutsa öyle bir yazmaya da bu oya çok güzel yakışır. Bütün motiflerini rengarenk yaparsanız gerçekten çok hoş, çok hoş bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere detaylı bir anlatım sunmaya çalıştım. Ne kadar kafamız dağınık da olsa, üzüntülü de olsak mecburen işimizi yapmamız gerekiyor. Yine söylüyorum. Tığ oyası modeli ya da birçok el işi yaparak cep harçlığını, mutfak masrafını karşılayan arkadaşlarımız var. Onlar için elimizden geldiği kadarıyla yine yardımcı olmaya devam etmeye çalışacağız. Modelimiz bu şekilde. Beğendiyseniz modelimizi beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.